Önceki bölümlerde.
Gidin o kutsal güç emanetleri için bütün ülkelere dolaşın. Kazanan krallığı alır.
Oraya giderken yoldaki üç testi başarıyla geçmen gerek.
Sürpriz!
Alarm! Alarm! Tapınak saldırıya uğradı.
Gölgelerin efendisi çok memnun olacak. Hücum!
Max Kombatei.
Kobra ve Timsah Haydutlar.
Max? Nerede bunlar? Pan! Oh, bu ne böyle? Oh! İğrenç. Hey, ne gülüyorsun öyle?
Bensiz korkup kaybolacağını sanmıştım. Ama buradasın ve çamur banyosu yapıyorsun. <laughs> Tamam. <laughs> Özür dilerim. Ama çok komik görünüyorsun. Şurası çamursuz kalmış ha. <laughs>
Millet, buradasınız demek.
Size bir teklifte bulunmak için geldim lordum. Bataklığın yakınında bulunan tapınakta çok istediğimiz kutsal güç emanetinin saklandığını öğrendik. Onu bana getirirseniz size daha fazla altın veririm.
Heh, epeydir ortalarda görünmüyor değil mi?
Belki öğle yemeğimizi getirmeye gitmiştir.
<laughs> O kadar ümitlenme general.
Tamam, buraya kadar. Birinin özgürlüğünü alabilirsiniz. Ama öğle yemeğini asla alamazsınız.
Ha? Oradaki ne öyle?
Fan, dur! Hey! Ha? Ha?
Oh, sırtım.
İyi misin?
Böyle şeyler için yaşlandım. Benim adım Kao Tom ve sana müteşekkirim. Ben iyileşirim. Ama o timsah tapınağın en kutsal hazinesini alıp götürdü. Safir ayıyı.
O zaman gidip ondan geri alırız. Ha ha!
Hayır, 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 hayır.
Şahsen ben, yani biz yardım etmek isteriz.
Hayır, hayır, gerçekten. Sen çok hızlısın. Gördüğüm en hızlı şeysin. Ama o canavar için yeterince güçlü değilsin. İnan bana, onunla birçok kez karşı karşıya geldim. Önce seni un ufak eder, sonra da küçük maymun dostunu tek lokmada yutar.
Sanırım ben asla senin gibi güçlü olamam. O kadar kocamansın ki.
<laughs> Gücü doğuran sadece boy ya da kaslar değildir. Güç asıl cesaretten gelir. Ve sen de çok cesursun. Sahip olmadığın şey ise değişik tekniklerin bilgisi.
Eğit beni öyleyse.
Evet, bunu yapabilirim işte.
General, çıkış diğer tarafta mı?
Çıkış mı? Ben mutfağa gidiyorum.
General.
Yine ne oldu? Ha, ha.
Yine mi siz? Sizinle ne yapacağım ben?
Max Kombatei devam edecek.